Arkadaşlar merhaba, yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sıralama maçında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıralama bir tık düştü. Dünya altı yüzdeyiz. Destemiz bu şekilde. İlk rakibimizi aratıyorum. Ben son yayınladığım videodan sonra bir yüz elli kupa falan daha çıktım. Dünya yüz elliye kadar çıkmıştım. Ondan sonra düşüş bir düşüş. Bol şans diyelim. Galiba Azeri bir oyuncu da tanımadığım için oynamak istiyorum. Biz de kalp atalım. Evrimli iskelet. Şöyle bir dev atalım. El döngümüz kötü geldi. İyi oyunda atıyor da. Büyük ihtimalle balon destesi aynen. Evrimlerinden ya balon ya iki nokta altı. Balonmuş. İskeleti güzel kullandı. Silahşörü de güzel tanklıyor da ölecek o. Şu an evrimli iskeleti döndü. İyi oyundu. Yok, oynayacağım ya. <laughs> Videoda olmasam sallardım da. Bol şans diyelim. Eşleşme de basit bir eşleşme değil. Yani eşleşme bende diye oynuyorum diye bir şey yok. Bir ara öyle <laughs> söylentiler vardı. Evrimli iskelete çarpma. Silahşörü görsene be. Bir madenci gelir mi? İyileştirici ruh atalım. Pekka'nın full canını bir daha fullledik. Mini Pekka kulede iki süper. Şimdi de evrimli silahşörü döndü ama. İskelet çok sıkıntı yaratmadı da. Şöyle kıvılcım atalım. Silahşörü kıvılcıma çıkartırsa süper olur. Tamam. Yani mecbur çıkartması için atmam gerekiyordu. Attım. Şuna bir alev topu çarpma yapacağım ben ya. Kuleye de vuralım yavaş yavaş. Şöyle bir büyücü. Güzel madenci attı da. Kalkanını kırması zaten madenciyi savurdu. Büyücü abi kartopu hile gibi bir şey. Büyücü ne yaptın lan sen? Balon vurmadı. Ben bile vurmasını bekliyordum şahsen. Şu an bizim kasırga çevirmemiz lazım. Şöyle bir mini Pekka'ya atalım. Tam madenciyi kesecek.
Kasırgayı sanki bir tık erken attım, yok. Şuna da bir evrimli çarpmayı mecbur çıkarttım. Silahşör. Abi silahşör nasıl yaşıyor? Onu hiç dikkat etmedim biliyor musunuz? Aha kıvılcım. Of, <laughs> iyi oyundu. Var ya silahşörü ben mini Pekka'ya bıraktım. Allah'tan kıvılcım vurdu. Yoksa maç gidiyordu. Mini Pekka'yı orada neyle kesti? Maç video sonu onu izleyeceğim ben. İkinci rakibimizi de aratalım. İkinci rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. X Y oyuncusu. Kaybedenin emoji yiyeceği bir maç. Çünkü bu rakiple hasım gibi bir şey. Şimdi soracaksınız X Y oyuncusuna niye ana kule açtınız? Abi şövalyesi geliyor mesela yakın menzil olarak. O şövalyeyi kesmek için ana kulenin yardımı bazen gerekiyor. Niye? Aşçı birliği çünkü hem yavaş vuruyor hem az hasar veriyor. O yüzden ana kule aktivasyonunu tercih ediyorum. Bir kere elektro ruh hasarı alıyoruz. Zaten maç boyu genelde iksirin bittiğinde öyle vuruyor da. Şöyle bir Tesla'yı keşke öne atsaydı. Çok kötü oynadık, o büyücüyü hiç çıkarmasak daha iyiydi. Ama kıvılcımı vurdurtabilirim. Aldı boruyu. <laughs> Abi şu kasırgam olduğunu da biliyor aslında. Beni mi sınadı? Maçı kazanalım da iyi oyuncuyu göstereceğim ben sana. Umarım salarsın da yok oyunu. Bekleyelim biraz. O elektro ruhu vursun, sıkıntı değil. Tamam, şimdi deve atabiliriz. Hem aşçının pankekinin neye gittiği önemliydi. Hem de şu an hasarda öndeyiz ya. Azıcık tolere edebiliriz yiyeceğimiz hasarları. Mini Pekka'yı da attım. Tomruk gelecek aynen. Büyücüyü kesmese var ya süperdi. Şu an evrimli okçusu döndü. Ama yetiştirir mi? O düşe sonu beş günde keser. Ama tomruğu dönmüş. Şöyle bir kasırga atalım iksir zararında. otuz sekiz hasar otuz sekiz hasardır. Şuraya alev topunu atacağım ben. Evrimli çarpmam dönüyor zaten. Soldan yay atarsa. Ona güveniyorum.
Şu an emoji atıp kışkırtmak istemiyorum. Çünkü bir yandan yakalayabilirim. Maç bitsin. Garantileyelim. Atarız. Tam o yayın vurmasını tolere edebilirim. Bir alev topu daha atalım biz. Dev. Şöyle bir büyücü. Çok güzel bir kasırga yine. Çarpma. Bir daha alev atacağım. Azıcık iksirim de olsun. Hatta orada büyücü varken atalım. Hasarı soldan aldık. Büyücü bir tane de X yayına geçirdi. Helal lan. Şimdi şuradan bir büyücü. Büyücü bir tane vur. İki tane vurdu, adamsın. İki aleve gidiyor maç da. Önce savunma tabii ki. üç x geldiğinde daha rahat alabiliriz. Hiç riske atamam şu an. Evrimli okçusu döndü. Çarpmayı oraya çıkaracağım. Hatta biz alev atalım, hiç uğraşmayalım. Çünkü o yay kilitlendi mi durmuyor. Şimdi büyüleri çevirip maçı kazanabiliyoruz. Rakip de kudurmaya başladı zaten. Sırf emoji atmak için o devin son ölüşüne kadar bekleyeceğim. Evrimli okçular çabuk keser tabi. Bitirelim. otuz kupa güzel. Soldan güzel kasırga tahmini yaptık da sağ kuleye aldık. Üçüncü rakibimizi de aratalım. Üçüncü rakibimiz de hızlıca buldu, güzel. Düşe şey, şefle oynuyor. Bol şans diyelim. Dil de benim İngilizce'de kaldı. Büyük ihtimal dev, dev Goblin Pekka destesidir. Yok, Kıvılcım olabilir mi? Onda da çarpma varmış evrimli. Kıvılcımsa kim daha iyi kıvılcımcı <laughs> savaşı olacak. Ama işte dev Goblin oynuyorsa biraz sıkıntı. Öfkesi de var. Biz bekleyelim biraz. Rakipten mini Pekka geldi. Ben de kıvılcımı bırakıyorum. Çarpmam hala dönmedi ya. Mini Pekka'dan sonra dönecek. O biraz kötü oldu. Orayı atak yapmayacağım ya oradan. Çarpma dönmeyecek çünkü. Sıkıntı yaşayacaktık. Kasırga. Süper.
Çarpma. Ulan internetten vallahi geç düştü. Normalde hızlı attım. Böyle kritik anlarda sıkıntı yaşıyoruz ya, çok kötü oluyor. Oraya alev topu atalım. Mini Pekka atarsa bak, alev topu da geç düştü. Mini Pekka atarsa kasırgam dönüyor. Aynen. Abi kasırgada da aynı problemi yaşasaydım var ya. Türk Telekom'u arardım herhalde. Neyse sıkıntı yok. Maç döner mi döner. Büyük ihtimal yaşlı cadıyla oynuyor. Umarım elektro büyücüsü yoktur. Varsa zaten kökten sıkıntı. Oraya dev goblin atar. O yüzden çarpma atmadım. Mini Pekka ile hızlıca keselim. Abi internet. Sınanıyoruz ya. Çarpmayı da çok kötü çıkardım aslında. Dev de atalım. Abi internet benim oynayışımı değiştirdi bu maçta var ya. Kıvılcımı atalım, tersten mi gelecek? Büyücü de öldü ya. Tersten sağlam geliyor. Mecbur çarpmayı oraya çıkaracağım. Rakip de çarpmayı kötü kullandı da. Abi İnternet çok sıkıntılı ya. Ben şuna bir bakıp geleyim. Normalde modemde kasma yaşıyordum ben genelde. Mobil veride oynadığım halde kasma yaşadım. Bu sefer de modeme bağlandım. Dördüncü rakibimizi de aratalım. Bu da böyle olsun. Hem kötü oynadık hem internet sıkıntılıydı yani. Orada ben çarpmaya attım. Büyücüyü yedirtmezdim mesela. Geç düştü bir tık. Alev topu da aynı şekilde. Serverlarında mı bir sıkıntı var oyunun? Yoksa başka bir harbiden internet problemi mi? Bilemeyeceğim artık. Bol şans diyelim. Biz de çarpmayla başlayabiliriz. Çarpma evrimli oduncu ya dev destesidir ya bu Ankalı elit barbarlı golem destesidir. Ana kule aktivasyonuyla başladık. Bombacısı var. Abi bu üç kartta iki destede de var. Büyücüyü çıkarttık ama. Dev prensmiş. Onun önüne dev gelir mi? Gelmese öyle kıvılcım atacağım, yapacak bir şey yok.
Şimdi atakta ben sadece dev ve alev topu çarpma kullanacağım. Mega minyon çünkü sıkıntı yaratacak bize. Şöyle bir alev topu çarpma, biraz bekledim. Yanına bir kart atarım diye. Ona çarpma atacak. İyileştirici ruh atalım biz de. Kıvılcım vur lan. Lan bir de on yedi seviye oldun ya. Vursa salardım prensi de. Güzel. ikiyi yemedi mini Pekka. Yeseydi son vuruşu sıkıntı yaşardı. ikiyi vurdu. Yemedi dedim de. Panik atak geçirdik orada. Arkadan kıvılcımla mı çıksak? Bir bekleyelim biraz. Büyük ihtimal rakibin iksiri hazır şu an. Abi sen dev değil köprü spam oynuyorsun resmen. Çarpmaya bak. Bir an ana kuleyi alacağını düşündü de. Çok geç şey yaptı. İyi oyundu diyor. Abi şu an benim büyücümün kalkanını kıramaz. Şöyle bir çarpma. Bu şekilde kırabilir tabi. Abi oduncu niye ölmüyor? <laughs> Güzel vurduk da. Yetmez tabi. Adamın birinci megasını öldüremeden ikincisiyle uğraşıyoruz. Şu prensi keselim. Yeter bana. Ama tabii ki mini Pekka tercih etmedi. Mecbur defansif mini Pekka. Atağa çıkmayacağım, bombacı atacak aynı. Alan hasarıyla rahatça savunurdu. Çarpmanı çıkar hadi. Aa, çıkarmadı. Evrimli oduncuyu çevirmiş yine. Abi onu kuleden uzak tutmak lazım. Kıvılcım vursan artık. O da kuleye gelecek. Bak Kıvılcım yarım saat vurmadı ya. Beni buluyor. Vallahi beni buluyor. Kıvılcım niye vurmuyorsun oğlum? Döndü böyle oduncuyla bir yarım saat bakıştı. Ama vurmayı tercih etmedi. Son rakibimizi de bulalım. Bulduk son rakibimizi de. Yine nickinden tanıyamadığım oyuncu. Bol şans diyelim. Çok değişik nickli oyuncular var. Eskiden oyuncuyu tanıyorduk. Evrimli Kartopu.
Abi roketli köstebekse direkt maçtan çıkalım. Zehirliyse de çıkalım. O da anti. O da anti. Konuşamadım yine. Büyük ihtimalle dev oynuyor. Dev mezarlık koruma. Başka evrimli kartopu. Mezarlığa okeydik de. İskelet kral biraz tuhaf geldi. İskelet kralı çekebilir miyiz? Güzel. Of Kıvılcım. Az önce bizi bitirdin, şimdi şaşırttın. Abi onu hızlıca keselim. Büyücü vur artık. Güzel. Dev de on altı level. üç tacı akar mıyız buradan? O büyücünün takılması iyi oldu da. Öldü. Mini Pekka iki vurursa bitiyor maç. İyi oyundu. Son bir maça daha girelim. Bu maç çok hızlı bitti. Bari altı maçın dördünü kazanmış olalım. Son rakibimizi de arattım. Son rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Hatırladığım kadarıyla Dev Goblin Kıvılcım oyuncusuydu bu. Evrimli çarpma. Büyük ihtimalle o. Ve bizim çarpma maalesef ki en son kart. Mini Pekka vuracak ama. Onda galiba kara kart yoktu. Şöyle büyücüyle savunalım. Pancake'in büyücüye gitmesi pek iyi olmadı. Çünkü tanklamayacağım bu atakta. Umarım yaşlı cadıyla oynuyordur. Yani tek dileğim o şu an. İnşallah az önceki Kıvılcım maçı gibi de olmaz. Kötü internet senaryoları yaşamak istemiyorum şahsen. Oyunun sesi çok açık değil ama iyi. Şöyle güzel bir çarpma. Büyük ihtimal elektro büyücüsü var gibi. Onu kasırgayla çekelim. Bizim Kıvılcım'a Mega Minyon da atsın. Belki iyileştirici ruhla da vurdurtabiliriz. Gerek bile kalmadı. Adamsın lan sen. Arada çalışıyorsun. Bunun büyük ihtimal yaşlı cadısı var. Olsa çıkartırdı çünkü. Elektro büyücüsü olsa çıkartırdı. Şöyle bir çarpma. Şunu da ana kuleye çekelim. Sağlı sollu hasar yedik de.
Mini Pekka'sı çıktı aslında. Dev basabiliriz. Bizim kendi mini Pekka'mıza da iksir yetse güzel olacaktı. İyileştirici ruh atacağım. Kara Prens gelecek. Gelmedi. Geç attı. O kuleyi alırız bence. Çünkü iki kartta on dört level, on altı level, <laughs> on dört diyorum. Abi bir yere takılı kalınca ben gidiyorum. Şöyle bir çarpma. Alev topu da cuk oturacak. Şu mini Pekka öldü, güzel. Aradan çıkıp bir kütletse kule gidecekti. Rakip devrimli çarpmayı çıkardı. Ya bu maçı kazandık bence şu an. Sağ bir büyücü. Soldan gelirse salacağım. Çünkü çok bir şey yapamaz şahsen. Devi atalım. Biz şu mini Pekka'sını keselim. Gidecek kartlarımız zaten kulesini alır da. Abi kaybettik. Çarpma dönmedi. <laughs> İyi oyundu. Sattık maçı var ya. Evdeki hesap çarşı uymadı. Neyse sağlık olsun. altı maçın üçünü kazandık. üçünü kaybettik. Kıvılcımcılara var ya. Son maçı resmen sattık. Onda hemfikiriz. Bak bu da dev mezarlıkmış. Cehennem ejderi falan vardı. Dev cadıyı göstermedi. Şu maç yine kıvılcımı vurma işine gitti. Bu maç var ya, iki kıvılcımcıyı da çok rahat yenerdim ben. Burada internet problemi yaşadık. Zor eşleşmeleri yendik aslında. Burada aslında silahşör, balon döngüsü sıkıntılı bir eşleşme. Kıvılcım orada şansa vurdu bizim. Biz de sağ taraftaki silahşörü unuttuk falan. Onun dışında güzel videoydu ya. Zor eşleşmeleri yenip böyle aynı eşleşme seviyesindekileri kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Sıralamamızda da neye bakacağız? üç maç kazandık, üç maç kaybettik. beş yüz altmış dört oynamış mıdır hatırlamıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.